Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda size kapı otomatiklerinde yaşanan bir sıkıntıdan bahsedeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi biz önceki kapı otomatiğimizin bozuk olduğunu, arızalı olduğunu sanıyorduk. Bu yüzden yeni kapı otomatiği aldık. Taktık, gördüğünüz gibi yepyeni. Ancak e, kapı otomatiğimiz değiştirdiğimiz halde çalışmadı. Kapıyı kapalı tutarken açma tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. Ancak kapıyı biraz açıp bastığımızda, şimdi bas kardeşim. Gördüğünüz gibi bakın, kapıyı açınca böyle ateşleme yapıyor. Ancak kapatınca hiçbir hareket yok. Gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. Ee, bu sorunun çözümünü anlatacağım size arkadaşlar. Ee, daha önce elektrik panomuzda, daha doğrusu daha önce duvarımızda takılı olan bu parça e, kapı otomatiğiyle tuşlar arasında ara devre görevi yapıyor arkadaşlar. Transformatör. E, bu parça sıkıntılı olduğu için kapı otomatiğimiz ateşlemeyi yapmıyordu. Bu parçamız arızalı olduğu için kapı otomatiğimiz ateşlemeyi yapmıyordu. Ancak biz bu parçayı değiştireceğiz. Ben şimdi bunu söktüm. Yenisinin montajını yapıp bir de o şekilde deneyeceğiz şimdi. Onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Ee, yenisini taktık transformatörümüzün. Şimdi e, kapımızı açmayı tekrar deneyeceğiz. Evet kardeşim, bas bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapımız açıldı. Hiçbir sıkıntı yok. Önceki transformatör yeterli gücü veremediği için kapı otomatiğimiz çalışmıyordu. Tekrar bas kardeşim, tekrar gösterelim. Evet, gördüğünüz gibi kapımız çok güzel bir şekilde çalışıyor. Bu sorunun temel sebebi dediğimiz gibi transformatör arkadaşlar, zil transformatörü. Ee, bu parça yirmi beş otuz lira arası e, bir fiyat ediyor arkadaşlar. Bunu değiştirerek kapı otomatiğinizi e, normale döndürebilirsiniz. Zaten kapı otomatikleri kolay kolay bozulmuyor arkadaşlar. Bozulması çok çok zor bir ihtimal. Genellikle sorunlar bu parçadan kaynaklanıyor. E, bugünkü videomuz bu kadardı. Size faydalı olabildiysek eğer e, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.